Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir tane e, araç süpürgesi var. Şöyle taktım. Hemen kısa bir video çekmek istiyorum. Aspiratör oto, yani aspiratör mü, cleaner mü, süpürge mi oldu, ne, ne oldu belli değil. İngilizce'de yarım yamalak. Burada akü Auto Vacuum Cleaner yazıyor arkadaşlar. N on birden kırk dokuz liraya aldım bunu. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi on iki voltla çalışan üç fonksiyonlu falan filan yazmış. Kutunun içerisinde ne var arkadaşlar? Bir tane şu uç çıkıyor. Görmüş olduğunuz ince uç. Bir tane de şu ucundaki uç. Hatta onun yanında diyeyim şöyle bir tane de süpürgesi var. Şöyle bu ne şey bulaşmış pislik. Ee, araçta çekiyorum bu videoyu hemen kısa bir şekilde olsun diye. Bu süpürge şuraya takılıyor yerine. Şurada yeri var. Ama tabii kırk dokuz liralık süpürge olduğu için daha süpürmeden yerinden çıkıyor. Hemen size bir de anında bunun nasıl çalıştığını bakalım. Şu an takılı. Şöyle sesini arkadaşlar çalışıyor. Şurada şey hava aldığı yer var. Şöyle uğraşıyorum. Görüyorsunuz. Şurada bir tane kablo var gördüğünüz gibi. Bunu almaya çalışıyorum. Zor zor. Yani videoyu arkadaşlar böyle çok büyük bir performans beklemeyin yani kırk dokuz liralık şeyden. Bu alıp paspası alıp da elinizle dökseniz bundan daha iyi. Hiçbir şey çekmiyor. Sadece çektiği ne biliyor musunuz? Küçük yaprak kırıntıları, selpak kırıntıları ve e, yaprak kırıntıları, selpak kırıntıları ve bir de e, sigara külü diyelim. Yani böyle hafif şeyler, böyle taş kırıkları, tozdur, çamurdur, e, bunları çekeceğini düşünüp de alacaksanız hiç almayın. Kendini silkeleyin veyahut da verin bir lira. kırk dokuzda kırk dokuz kere aracınızı bir liradan temizlersiniz. Bu videomda böyle kısa bir şekilde geçtim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Muhabbetle kalın.